Güzide Gebzespor zor maçta evinde Bursaspor'u konuk etti ve Gebzespor 4-1'lik net bir galibiyetle, net bir oyunla Bursaspor'u yendi. Çok fazla konuşacağımız şey var Hüseyin. Gebzespor 4 maç sonra kazandı. Golcülerin maçı olabilir demiştik maç önü programında. Golcüler golünü attı. Bursaspor çıkışlı Batuhan hat-trick yaptı. Tebrik ediyoruz. Muhammed Demir de golünü attı. O gol sayısını 8'e çıkardı. Batuhan 11'e çıkardı. Tabii bunların gerisinde daha önemli, önünde daha önemli bir şey var. O da Gebzespor puanını eşitledi Bursaspor'la. Hani dedik ki onlar da bir çıkış arıyor diye. O çıkışı buldular Hüseyin. Neler söylersin?
Öncelikle tebrik ediyorum Gebzespor'u. Yani çok önemli bir galibiyet. Tabii sonuç anlamında da net bir galibiyet. Ortam bir defa muazzamdı. Hem buradan Gebzespor taraftarına hem de Bursaspor taraftarına teşekkür ediyoruz. Selam olsun. Yani bize böyle ikinci ligde sanki Nisan ayında kafa kafaya giden iki takımın maçını izler gibi bir hissiyat verdiler. Bu çok kıymetli oluyor açıkçası.
Kesinlikle.
Çünkü seyircilerin seyirci sıkıntısı yaşanan yerde bu taraftar potansiyeli çok kıymetli. Gebzespor dedim, ligin ilk haftalarında dedik. Bu lige gerçekten taraftarıyla renk katacaklar. Bu çok ayrı bir konu. Maça gelince Batuhan'ın golleri gerçekten harika. Hani zaten maç önü programında bir şeylerden bahsetmiştik. Demiştik ilk yarım saat çok önemli. İlk yarım saatte hani Bursaspor'un Bursaspor olduğunu, şampiyonluğun en büyük adayı, şampiyonluğu istediğini hissettirmesi lazımdı. Bir defa bu hissiyat olmadı. Maçta yayıncı kuruluşta Sıfır TV'de ara ara kopmalar oldu. Bazen Bursa medyasından izlemek, bu As TV'den izlemek zorunda kaldığımızda oldu. Bunu söyleyeyim. Burada tabii ki stoper ve forvet eşleşmeleri çok ön planda olacaktı. Baktığımızda Haşim'le Adem Muhammed Demir'e çok da aslında fırsat tanımadı. Ama Ertuğrul da Batuhan'ı tutamadı. Böyle bir pozisyon oldu. Yani Ertuğrul Ersoy Süper Lig patentli, Bursaspor'un Süper Lig patentli stoperi Ertuğrul Ersoy da Avrupa'ya gitmiş Ertuğrul Ersoy da Batuhan'ı tutamadı. Böyle bir maç oldu. Batuhan da gerçekten bugün baktığımızda nasipli de bir oyun, nasipli bir oyun oynadı. Yani biraz da nasibi de vardı. Gerçekten söylüyorum.
4'ü de atabilirdi Hüseyin.
Atabilirdi. Ya şöyle bak Ahmet, yani çok net söyleyeceğim. Burada aslında hani her şeyi konuşuyoruz. Yani Gebzespor beklentimizin çok sıra dışı bir kadro çıktı. 4-4-2 gibi çıktı. Pektemek'le falan çıktı. Hani Pektemek Batuhan ikilisiyle çıktı. İşte hani Bursaspor Alperen'le falan başladı biliyorsun. Alperen Babacan'la başladı sağ bekte. Yani beklentimizin dışında olan şeyler de oldu. Ama hani mesela Gebzespor muazzam bir taktik deha ile maçı kazandı diyemiyorum, biliyor musun? Yani mesela maçın içinde bak, Mustafa Pektemek sahada yoktu. Alpay sahada yoktu. Yani performans, evet yoktu ama sahada, evet sahada böyle bir performans vermediler aslında baktığımızda.
Çok önemli bir gol kaçırdı bir de Mustafa.
Ama şöyle bir durum oldu. Yani hani Gebzespor ilk yarı 4 tane pozisyona girdi, 3'ünü attı.
Ya bu çok ekstrem bir durum değil mi yani?
Ben Hüseyin'i iyi hazırlandığını düşünüyorum ama Gebzespor'un. Çok iyi hazırlanmış.
Ben iyi motive olduklarını düşünüyorum ama taktiksel olarak çok böyle kazanacak bir kadroyla niyetiyle çıktığını düşünmüyorum. Yani nasıl söyleyeyim sana, çok doğru bir kadroyla çıktığını düşünmüyorum. Çok açık söylüyorum sana. Ben bugün bir şey eleştireceksem neyi eleştiririm biliyor musun? Bursaspor'un hiç hazırlanmamasını eleştiririm Ahmet. Bak çok net söylüyorum.
Bursa hiç hazırlanmamış. Öbür taraftan Gebze de Bursa'yı iyi çözmüş diye okudum.
Ben çok okuyamadım öyle. Açık konuşayım sana. Yani bak yani şöyle söyleyeyim bak. Mesela notlarıma da aldım. Bak ya bak mesela Haşim mesela Gebze 4 golün ikisini duran toptan attı. Haşim'in öyle bir golü yok. Zaten 3 tane gol atacak adamın olur yani uzun boylu baktığında. Haşim'in yok, Adem'in yok. Bir Batuhan gol atabilecek adam yani. Ya ona da önlem alamadın. Batuhan Altıntaş'a da önlem alamadın yani. Anlatabildim mi? Ve hani ilk yarı baktığımızda Bursaspor, Gebzespor 4 pozisyona girdiyse bunun 3'ü gol olmuş. Ahmet ya bu çok bana sıra dışı geliyor. Yani bence Bursaspor bu maça mental anlamda hiç hazır değildi. Ya gol yersin, gol yedikten sonra en azından bir reaksiyon verirsin, anladın mı? Reaksiyon da vermedi hiçbir şekilde. Maçın hiçbir alanında Bursaspor'un reaksiyon verdiğini gördün mü? Ve maçın kontrolünü eline aldılar, herhangi bir şey yaptıklarını gördün mü?
Yok.
Ben bilmiyorum. Ben hiç hatırlamıyorum, görmedim de yani. Açık konuşmak gerekirse. Taktiksel olarak inanılmaz. Yani şöyle söyleyeyim sana. Tahsin Hoca'nın bazen o esnekliği yapması lazım. Bir de hani niye mesela kazanan kadro niye bozulur onu da bilmiyorum yani. Maraş maçında kazanmış takım zaten. Bir motivasyon var. Her şey yolunda. Niye bir bozma oldu orada? Onu da açıkçası çok bilmiyorum. Yani Bursaspor oyun anlamında bugün ne reaksiyon verdi ne de ışık verdi. Çünkü Gebzespor hani sen diyorsun ki mesela çok iyi çalışmış. Allah için Gebzespor'un orta sahası inanılmaz yumuşaktı yani bugün. Yani farkında mısın yani hani 4-4-2 gibi çıktılar böyle. Orta saha inanılmaz yumuşak şekilde çıktılar. Ya ben ondan dolayı bilmiyorum hani açıkçası Gebzespor müthiş bir galibiyet Gebzespor açısından. Tam işte dirilme, en azından bundan sonraki maçlar için burada rüzgar alma galibiyeti. Taraftarın da desteğini arkalarına alarak müthiş bir galibiyete imza attılar. Bence Alperen'le başlaması hataydı hocanın. Onu çok net söyleyebilirim. Haşim Muhammed Demir eşleşmesinde Haşim o darbeli sertleriyle Muhammed'i bence gayet iyi marke etti. Öyle söyleyebilirim. Ama Ertuğrul, bugün Ertuğrul'u hiç beğenmedim. Batuhan'ı hiçbir şekilde marke edemedi. Batuhan da maşallah zaten Allah vergisi fizik kalitesi. Yıllardır çok beğendiğimiz bir oyuncu. Buralarda olmaya hak etmediği, belki yani hak etmedi dediğim bizim nezdimizde potansiyeli daha yukarılara gitmesini istediğimiz, beklediğimiz oyuncuydu. Onun en kötü halini de sen de ben de çok vakıfız. Konuşmuştuk bunu önceden de hatırlarsan.
Tabii tabii.
Ama 2-3 senedir gerçekten önemli bir performans sergiliyor. Bunu söyleyebiliriz. Yani şöyle söyleyeceğim. Hani baktığında mesela Bursaspor reaksiyon vermedi derken niye diyorum bunu biliyor musun? Mesela son yarım saat Gebzespor beşliğe döndü aslında savunmada.
Hani orada bir şeyler yaparsın, anladın mı? Hani bir reaksiyon verirsin. Hiçbir şekilde o reaksiyon taktiksel anlamda da bir reaksiyon vermedi yani. Çünkü maç git gele dönmedi mesela. Hani Gebzespor orada hani bir şeyler yap, bilmiyorum yani ben bugün beklentimin çok altındaydı açıkçası Bursaspor. Yani çok abartmak da istemiyorum ama büyük bir hezimet olarak değerlendiriyorum yani bu maçı.
Bence büyük hezimet.
Büyük hezimet yani.
Çok büyük hezimet.
4-1.
Bu maça böyle hazırlanılmaz yani.
Senin 1000-1500 tane taraftarın gitmiş orada. Hani deniz feribotlarla müthiş görüntüler geliyor yani. Hani sosyal medyada da görüyoruz. Müthiş işler başarıyorlar. Müthiş bir deplasman gösterisi yapıyorlar ama bu olacak bir şey değil yani.
Maçtan sonra zaten tribün liderleri futbolcularla bir konuşma yaptı. Bursaspor'da olduklarını hatırlattılar.
Evet.
Yani mağlubiyet bile, yani bu maça mağlubiyet aldığınızda bile büyük yara alacaksınız. Siz bir hezimete uğradınız.
Tabii.
Gebzespor için müthiş taraftarı tebrik etmek lazım Hüseyin.
Kesinlikle.
Kendilerine ayrılan bölümü hınca hınç doldurdular. Zaten bildiğimiz o Gebzespor tribünleri yeniden bu sezon canlandı takımın da isim değiştirmesiyle birlikte. Harika bir atmosfer.
Tabii.
Gerçekten harika. Bir an olsun susmadılar. Hiçbir zaman yalnız bırakmadılar takımlarını. Kazandık deyip tezahüratı kesmediler. Çok iyilerdi bugün. Bu ligin, bu grubun en iyi tribünleri zaten Bursa ve Gebze'de diye demiştik daha önce.
Tabii.
İnşallah bu seviyede tribünlerde görürüz. Tribünler de muazzamdı. Buradan Bursaspor'dan programın başında bir soru vardı Hüseyin. Futbolcuların, o soruyu bulayım sana. Futbolcuların özel araçla gittiğini söylemiş bir takipçimiz. Kırşehir ve Gebze maçına böyle gidildi. Oynanan oyun ortada. Yani fatura böyle mi kesilmeli bilmiyorum ama bununla ilgili ne söylersin?
Kırşehir değil, Kırklareli'dir muhtemelen demek istediği. Kırşehir bu grupta maçları yok.
Kırşehir 3. ligde çünkü, evet.
Evet. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben böyle bir şey olduğunu hiç duymadım, sanmıyorum da yani. Bursaspor kafile şeklinde gidiyordur. Kafile şeklinde gidiyordur. Özel araçla maça mı gidilir kardeşim yani? Hani hiç görmedim böyle bir şey yani.
Ben de duymadım yani.
Hı.
Şimdi bize bir eleştiri var.
Tabii.
Demişler ki neden Gebzespor'u görmeye çalışıyorsunuz hala? Ve bizimle ilgili demiş ki Habib Bey, sezon başından beri Gebze'den bir şey olmaz, hedef yok, iddia yok şeklinde konuş ama Gebze çatır çatır top oynuyor çok şükür. Biz Gebze'de hedef yok, iddia yok mu dedik?
Evet, demedim. Hiçbir zaman demedim. Gebzespor için
Habib Bey, o Gebze'de hedef yok, iddia yok dediğimiz kısmı bulursanız sizinle konuşalım.
hedef yok, iddia yok demedik. Bu sene şunu söyledik yani. Bu sene Gebze için geçiş senesi. Harcanan meblağa baktığımızda, çünkü kulübün devrinde geçen sene çok önemli meblağlar harcandı. Ve ikinci yarı ligde kalmak için primler dağıtıldı. Belediye Derince Spor futbolcularına. Ve bu sene de bir yapılanma sürecine girildi. Bu yapılanma sürecinde Gebze'de stadın Statta düzenlenecek masraflardan tesisteki düzene, yani yeniden bir kulüp inşası gibi birçok eksik gideriliyor. Çünkü bölgesel amatör ligden profesyonel ikinci lige çıkmış bir takım gibi düşüneceksin Gebzespor aslında baktığında. Böyle bir süreç yaşayan bir kulüpte de ekstra masraflar çok olduğu için bu senenin geçiş senesi olarak geçeceğini, bu sene ilk onda bitirmenin bile bence önemli bir başarı olacağını, playoff'a kalınırsa çok büyük bir başarı olacağını, ama Gebzespor'un şampiyonluk olayının çok kolay olmayacağını, böyle bir beklenti içinde de o kadroya da sahip olmadığını bugün de söylüyorum. Yani onu da söyleyeyim. Yani ben Gebzespor'un şampiyonluğu kaldırabilecek taraftar demiyorum, camia demiyorum ama mevcut durumda kadro kalitesine sahip olduğunu düşünmüyorum. Devreye girersin 3-4 puan makasla liderle veya lider olursun, bilemezsin. Başkan der ki tamam ben kafayı kırdım, 5-6 tane elit topçu alırsın baba. Deriz ki Gebzespor böyle. Ama bir taraftan da şu var. Gebzespor'un daha çok önemli maçları var Ahmet. Sen şimdi Maraş İstiklal'le oynayacaksın. Muş'la oynayacaksın.
Haftaya İstiklal'le oynayacak mesela.
Muş'la oynayacaksın. Şimdi sen buradan puan almadığında bu sefer ben hani hedef yok demedim Gebzespor'un ama hedefsiz konuma da senin devrede playoff'un dışında kalmayacağının garantisi var mı? Var mı yani hani? Çok net söyleyeyim.
Hatırlayalım.
Gebzespor'u ben çok başarılı buluyorum. Beklentimin çok üstüne gidiyorlar. Tebrik ediyorum. Allah yollarını açık etsin. Çünkü bu lige renk kattılar, heyecan kattılar taraftarlarıyla birlikte. Bugün aldıkları galibiyet de çok kıymetli. Onu da çok net söylüyorum. Gebzespor'a başarılar diyorum. Bursaspor'la ilgili kısımda diyeceğim herhangi bir şey yok. Yani dediğim gibi reaksiyonu en kötü olan, hiç reaksiyon vermedikleri bir maçtı. Yine mesela ne diyebilirsin? Hani burada iş hocaya mı döner? Hocanın da hataları var maçın içinde baktığımızda tercih konusunda. Ama onun dışında futbolcu da biraz yani şapkasının önüne koyacak. Çünkü bu saatten sonra iş futbolcuya döner.
Aynen öyle.
Aynı Elazığ'da yaşananlar gibi.
Biraz oklar dönmeye başladı zaten.
Bu saatten sonra olay futbolcuya döner. Hani burada mağlubiyet falan değil. Bursaspor taraftarının en çok muhtemelen içini yaralayacak şey veya canını sıkacak şey takımın herhangi bir şekilde reaksiyon vermemesi. Bence bu Bursaspor taraftarını huzursuzlandırmıştır diye düşünüyorum.
Pekala devam edelim. Bu maçı geçmeden önce de Ankara Demirspor'un Gebzespor'la arasındaki puan farkının 3 olduğunu hatırlatmak istiyorum ben. Senin söylediklerinin üzerine daha önemli maçları var. Gebzespor inşallah şampiyon da olsun. Bizim için hiç problem değil. Fakat hiçbir takımı küçük gördüğümüz falan yok. Biz gördüğümüzü yorumluyoruz. Çok çok önemli, çok kritik bir galibiyet. Tebrik ediyoruz Güzide Gebzespor'u.